Şimdi köşeye geldim arkadaşlar. Buradan battım normal ikili trabzan, bir zincirle döndüm. Başını aldım. Hemen ilk boşluğa giriyorum bakın. Burada tepeye batmıyoruz, boşluğa giriyorum. Ve ilk sık iğne olarak çekiyorum bunu. Daha sonra üstünü doladım, yine başını tığın, boşluğa giriyorum. Bakın şöyle arasına, yani tığımla. O kadar kolay ki yapması. Zaten ip de çok güzel. Normal ipten daha kolay örülüyor. Hafif. Örmesi kolay. Bir de böyle boşluklara girdiğimizde bence bunu bir günde örüp bitirirsiniz. Her boşluğa batıp başını doluyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İp zaten kendinden desenli, renkli olduğu için örnek yapmaya gerek olmadığını düşündüm. Renk geçişleri de güzel. Örneğimiz yakıştı böyle. İkili trabzan. Şimdi tekrar artırma yerine geldiğimizde oradaki artırmayı bir göstereceğim. Bakın şimdi geldik artırmaya. Bu iki tane yan yana battığımız, aynı yere iki tane battığımız bu yuvanın içine şimdi 3 tane batıyorum burada. 2 3. İlk sırada bir kere battım. Şimdi ikinci sırada arka yüzünde hem giderken hem dönüşte, bunda her sırada artırmayı yapıyoruz. Şimdi ikinci artırmada bu battığım, artırma yaptığım göze 3 tane battım, ikili trabzan. Devam ediyorum yine. Diğer başa geldiğimde tekrar dönüp öbür yüzünde farklı bir artırmayla artırma şeklimizi, sayısını değiştiriyoruz. Artık hep aynı şekilde yapacağız bir dahaki sırada. İlk başlangıcında bu şekilde başlıyoruz artırmaya. Daha sonra 4 adet artırma yapmamız lazım. Demin anlattım. Onu tamamlamak için çift çift batacağız artırmalarımızı yaparken. Şimdi diğer artırmamız şurada. Oraya kadar devam edelim.
Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Bakın tekrar bu artırma yaptığımız yuvaya 3 kere batıyorum aynı yere. 2, 3. Tekrar devam ediyorum yine. Halka olduğu için ilk 1-2 sırada birazcık böyle elimizde çevirmesi zor oluyor ama daha sonrasında sıkıntı olmuyor. Güzel bir şekilde devam ediyor. Ayrıca taban örmüyoruz bunu arkadaşlar. Tabanını parçayı örerken şimdi tekrar anlatacağım. Kendinden ördüm. Birinci parçayı örerken tabanını da ördüm. Şimdi son boşluğumuza girdim. Burayı ikili trabzan olarak çektim. Bir zincirle döndüm. İlk hemen dibindeki boşluğa batıp bunu bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Burası hem sağlam olsun hem de çok fazla uzamasın diye şu kenarı. Şu kenarı artık buraya hiçbir şey bir daha yapmamıza gerek bile yok. Hem sağlam oluyor hem de çok düzgün çıkıyor böyle yaparsak. Şimdi üçüncü sıranın artırmasını da bir görelim. Her sırada sayımız çoğalıyor burada şimdi. Yanlarda birer tane, ortada iki tane trabzanımız çoğalıyor. Bu şekilde 25 sıra yapıyoruz arkadaşlar. Çantamızın şu artırma bölümü 25 sıra. Buradan bir tane, orta bölümden bir, buradan Bir buradan bir buradan artırdığımız için orta bölümde 2 artırma, iki yan parçada da bu tarafından ve buradan artırdığımız için birer buradan iki ortadan artıyor. Her sırada 4 tane trabzanımız çoğalıyor. 45 ile başladık. Burada 145 tane olana kadar artırmamızı yapıyoruz. 25 sırada 145 tane oluyor trabzanımız. Şimdi şu tekrar artırmayı da göstereyim. Ondan sonraki sıralar zaten aynen devam edecek artık. Şimdi evet buradayız, bakın. Şu bir taneyi de batacağız. Burada 3 tane battığımız bu artırma yeri var arkadaşlar, bakın. Buraya bir tanesine çift, diğerine çift batarak burada artırmamızı artık 4 tane tamamlıyoruz. O üçlü battığımız yuvaların her bir kutucuğuna iki tane kutucuğumuz var burada. İki tane yuvamız oldu. Bu iki yuvaya da iki tane iki kere batarak burayı 4 tane trabzan yapıyoruz. Bakın. Önce bir battık aynı yere, iki trabzanımız oldu. Sonra 3 kez üçlü trabzan yapmış olduk buraya, ikili trabzan yani 3 bacak. En son 4 tane oldu. 2 tane birine battık, 2 tane birine battık. Hep bu şekilde devam edecek artık. Başlarından artırmadan dibine batıyoruz. Burada da 2 battık şimdi. Bir dahaki sırada diyelim döndüm. Hemen şuradan tekrar bir dönüp geleyim bakın. Bir dahaki sırada bu iki battığımıza tekrar 2 batacağız. Araya bir tane boşluk bırakıyoruz. Çünkü bir tane arttı buradan. Buna çift battım. Birinci boşluğuma ortaya bir tane tek batıyorum. Tekrar diğer gözün içine ikili batıyorum. Bu şekilde bir dahakine Ortada buna çift batıyoruz. Bunlara iki tane batıyoruz. Buna çift batıyoruz arkadaşlar. Burada bu iki artışı yapın. Çok dağılmadan daha sonrakine tekrar ortaya yan yana iki tane batın. Bu şekilde fazla etrafa açılmadan hep bu bölgede böyle artırmalar devam etsin. İki tane çubuk şeklinde. Şuradan yapılmışını da şöyle hemen bir göstereyim. Fazla dağılmıyor etrafa. Bakın burada şuradan başladık artırmaya. Böyle iki tane araya bir çubuk geliyor. Diğer sırada. Sonra iki çubuk oluyor. Bu sefer o iki çubuğun tekrar iki tarafına çift batıyorum. Yani hep iki tane artırmayı bu bölgede bu şekilde bir yol şeklinde, çizgi şeklinde böyle 25 sıra bu artırmayı devam ettiriyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Artırmayı bırakıp hiç artırmayı yapmadan 7 sıra şu ara bantı için git gel yapıyoruz. Buradan artık kenardan bir kere değil iki kere de çekerek yaptım. Şurada döndükten sonra bir kere de başını dolayıp çekmiştim. Burası uzamasın diye. Kenar bantını yaparken burayı normal ikili trabzan olarak dönüyorum. Daha sonra ikinci parçamı bitirdikten sonra da son burayı eklemesini göstereceğim.